O daya erdê. Sonî sefer yani. Na hela ras xer bû.
Ya ağlasın mı? Ağlasın mı?
Ya gerek yok bu barışı.
Tamam, akil biraz akil davranın ya. Ya kendi adamına bağırsana. Ya tamam diyorum ki akil davranın. Akil adam gülmüş ağlasın mı? Yeterince kadar içimiz ağlıyor. İçimiz kan ağlıyor. Yeterince kadar yeter artık ya.
Gerek yok ya.
Hanımefendi yasaktır. Şu an valinin vermiş olduğu bir talimat var.
Evet.
Kesinlikle araç girişi yasak. Üzerine laf konuşuyor.
Şimdi bizim konuşmamız gerekiyor çünkü biz hukukçuyuz. Bize dair bir yasak olamaz.
Ya buyurun, bir şey söyleyeceğim.
Ondan kaynaklı.
Buyurun, bir sıkıntınız varsa gidin, valilik yeri belli. Gidin deyin ki ya vali sen nasıl kısıtlıyorsun bunu, gidin söyleyin ya.
Bu şeyde işlendi mi resmi olarak?
Ya bakın diyorum ki bak bir de talimat var diyorum ya.
Var mıydı web sayfasında?
Bakın ben devletin görevlisiyim.
Ya şöyle ki, Biz talimatla çalışamayız ki.
Ben burada kamerada var, çekiyor.
Şöyle ki ben nereden bilebilirim gerçekten böyle bir ben buradan tekrardan kalkıp öğrenebilmek Mardin'e müsaade.
Ya yok mu orada arkadaşınız?
Mardin'e, valiliğe mi?
Avukat diyorsun. Avukat, herhangi bir avukata söyleyin gitsin sorsun.
Şimdi siz de biliyorsunuz. Normalde böyle bir kararın resmi olarak web sitesinde halka